Evet arkadaşlar, Elmas Koku'nun hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube'da gülmeme challenge yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoyu geçelim. Evet arkadaşlar, ilk videomuzla başlıyorum.
宝贝，你看你脸上有什么东西？你快看。
Evet arkadaşlar, komik değil. <laughs> İşte bu birazcık komik. Biraz. Oo, arkadaşlar bu hiç komik değil oğlum. Lan adamın niye saçını kırmızıya boyadınız? İyi oğlum, batırdın lan, batırdın adamın saçını maçını. Her tarafını batırdın lan. Püh. <laughs> Oğlum adama bak lan. Abicim. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Böyle dondurmalara dağıtıyor. <laughs> Oğlum vallahi hiç şey değil ha. Adam orada dondu lan, üşüdü lan, hasta olacak lan. <laughs> Yani. Yani işte arkadaşlar. Oğlum niye de oğlum bin katrilyonluk televizyonu yıkadı ya. Uy. Püh. Tövbe tövbe. <laughs> Oğlum nimeti niye yere düşüyor? <laughs> Ne oluyor? Şimdi kız mı geliyor? Ne oluyor? İh.
Arkadaşlar böyle anneleri var ki anca böyle giyinelim, anca öyle kabul edecekler. Gerçekten ya arkadaşlar, gerçekten. Anca öyle kabul edecekler. Evet. Ne diyor? <laughs> Oğlum köpeğe bak lan. Köpeği ne hale sokmuşlar arkadaşlar. <laughs> Aa, ben bunu biliyorum arkadaşlar. O da yana çevirecek. Hop o osuracak arkadaşlar. <laughs> Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bak. Bunu böyle yapacak. Buraya park, edecek, park edecek ya. O park, o geçemiyor ya. Geç diyor. Bak. Bak. Arkadaşlar iyi izleyin. Bakın. Ya. Ya arkadaşlar ben bundan bir şey anlamadım ama yine de görmüştüm bir yerlerde ama hiçbir şey anlamadım yani. Oğlum ne buldun lan yine? Ne buldu lan yine bu? Aman. Lan lan. Lan oğlum ne yapmış lan? Neyse arkadaşlar. Of. <laughs> Oğlum üfleyemiyor lan çocuk. Son anda nefesini var ya yarısını harcayarak üfledi. Oğlum sen anca öyle üfleyene kadar var ya böbreğini çıkarmışsındır ha. Koş lan koş Spiderman. Koş. Koş. Lan. Lan oğlum. Rezil oldun. Lan.
<laughs> Eh yani arkadaşlar. Hiç komik değil. Evet yani böyle şeyler olabilir yani. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Lan gerizekalı. Lan oğlum. Lan dik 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 yap. Dik oğlum dik yap. Bak dik yap. Lan oğlum ne kadar saçma lan bu. Dik yapsaydın ya. İçeri alacağım, patlayacak şimdi. <laughs> Oğlum. Arkadaşlar çok saçma işleri ya beceriyorlar. Islandı lan. Islandı, ıslandı. Oğlum terliklerini niye oraya taktın lan? <laughs> Ne yapıyor lan bu? Acaba ne yapacak? Çok merak ettim. Bir izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım ne yapıyor? Ayakkabının içine onları sokuyor. Ha. Hop böyle yapıyor. E. E. Ondan sonra ne yapıyorlar? Hı. E. Allah arkadaşlar bitti. Ha, dolandırıcı lan o, dolandırıcı. Arkadaşlar dolandırıcı. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> O da maymun, o da maymun. Aa oğlum. Bütün hepsini plakasını söktüler. Plakayı söktünüz la. Ana cam siliyor. Ne oluyor diyor. Gidiyor böyle gidiyor. Arkadaşlar yapabilir misiniz? Videolara, yorumlara yazın.
Yapabilir misiniz? Lan döktün ya hepsini geri zekalı. Oy son anda. Ama düştü. Düştü artık. Ağzının içine girmedi herhalde. Hmm. Ee, ne oldu şimdi? Evet çalıştırıyor, çalışmıyor. Çalıştırıyor, çalışmıyor. Patlıyor. He. Çok iyi sanki. Ama o topu oraya yapacağınıza lan diğer topu oynasaydınız ya. Salaklar. <laughs> Arkadaşlar koşuşu sonu. Evet. Bakın alıyor bunu. <laughs> Arkadaşlar çat arabayla gidiyor. Aa, gittiler. Git. <laughs> Ne yapıyorlar? <laughs> Arkadaşlar onu öyle yapıyor. Öyle yemeyeceğim. Hala. Ne yapıyor? Doğum günün kutlu olsun. Ya lan araya düştü lan, kız araya düştü. Lan kurtar, kız araya düştü. Lan kız araya düştü arkadaşlar. Lan lan lan. <laughs> Oğlum yalan etmiş la demek. <laughs> Ölmüş lan. Ah. Bu ne lan? Ha. Ha. Bu ne? Ne oldu ben anlamadım hiçbir şey. İyi. Lan var ya öleceksin oğlum öleceksin. Allah bitti la bitti. Bitti. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun ikisini istiyorsanız like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.